Hikayenin ne tarafını destekliyor? Benim gözümde şöyle. Kendileri dediler ki biz e, yani çok zor durumdaydık. E, hiç paramız yoktu. Bu iki yüz milyonu biriktirmek için bile hani ekstra bir şeyler yapmak dişimizden tırnağımızdan. Yani aslında baktığımızda bütün örgü anlattıkları gibi yani hani e, geçim sıkıntısı çeken hani üç kuruşu bir araya getirip e, sefaya sahip olabilmek için e, karşı tarafa para verdiğini söylediğini ispatlayan şeyler.
Evet. Ya ortada uydurma, ortada uydurma veya doldurma yok ki.
Evet.
Yani bir tutarlılık var. Anlatılan olayların örgüsünde tutarsızlık söz konusu değil. Sefa'nın da söylediklerinde, diğerlerinin söylediklerinde bağlanan diğer insanları yan yana getirdiğimizde örgü gayet tutarlı. Küçük bazı farklılıklar belki olabilir ama onlar da olayın ana temasını asla değiştirmiyor.
Ve şimdi e, Sefa'yı soralım, ben bilmiyorum. Diğer programda Gül Hanım evet biz hastaneye gittik döndü hanımlarla dedi mi?
Evet, kabul etti. Ee, ben dedi
E, kabul etmiş. Peki o zaman yani şimdi burada Gül Hanım'ın ısrarla e, hayır dediği şey ne?
şu e, babamın iki yüz bin lira gibi bir miktar para veriyor Gül'ün kendi eline.
Hı, bunu almıyor.
Onu inkar ediyor. Evet.
İyi tamam, onu almamış olsun.
Peki almasın. Hadi almadınız Gül Hanım.
Ama geri kalan geri kalan her şeyi kabul ediyor.
Tamam.
Zaten kayıtları var.
E tamam parayı tamam ondan vazgeçtik.
O iki bileziği kabul ediyor mu?
İki bileziği evet Kamil Aylaz'ın aldığını kabul ediyor.
Tamam. Kendinin
Tamam, para
Ve
ilgisi yok.
almadı.
Tamam para almadı. Belki bir hayır işi yaptı. Belki aile.
Olabilir. Bir çocuğun hayatını kurtardınız belki Gül
Her şey tamam. Biz buna tamamız.
Tabii tabii.
Hanım.
Yani biz zaten siz böyle yaptığınız için suçlu konuma düşüyorsunuz. Şimdi ben o gün meslektaşıma da bunu izah etmeye çalıştım. Yani hani müvekkilim hiçbir şeyle ilgisi yok deyip e, inkar etmek de değil. Ben dedim ki iki taraf yapıcı olmak lazım. İki tarafı bir araya getirmek lazım. Bakın yazık e, Döndü Hanım da bir rahatsızlığı varmış bu yayında söylemişti.
Hem de kaç tane rahatsızlığı var.
Yani Allah korusun yani çocuk burada gerçekten ve şu dünkü yayında şu çok dikkatimi çekti. Dedi ki Döndü Hanım yirmi bir yaşına kadar ben dedi yaş değdirmedim gözüne dedi. Bu çocuk yedi sekiz aydır ağlıyor dedi hani bu annesi durumundan. Yani bir kere gerçek ailen zaten burası. Biz biyolojik annene bakıyoruz.
Evet.
Gerçek aile dedin hakikaten hani o kelime yani ger
Tabii tabii gerçek bu.
Doğuran mı büyüten mi diye bir laf var ya.
evet evet bu yani
Gerçekten yani geçen gün öyle bir laf vardı. Hani çocuk e, doğuruyorsun ama annelik duygusu bile sonradan geliyor.
evet yani
Yani bağ kurmak diye bir şey var. O bağ Döndü Hanım seninle kurmuş. Yani kendinin doğurmasına hiç gerek yok.
Hiç gerek yok.
yani
Bir doğuran anneden daha güzel e, annelik yapmış sana bak. Öz annem belki de bilmiyoruz. Hiçbir fikrimiz yok. Belki isteyerek verdi seni. Bilmiyoruz.
ya hiçbir şey tabii
Belki onun elinden de bu çocuk alındı.
Bak şimdi size şunu e, Pınar Hanım size şunu doğrulayayım ben size.
Onu da bilmiyoruz.
Bak burada yanlış bir şey anlaşılmasın.
Buyurun.
E, biz e, doğrudur iki bileziği biz Kamil Haylaz'a verdik. Bak şimdi Gül Hanım'a vermedik.
Hı hı.
Burada Kamil Haylaz aldı çocuğu bıraktı gitti.
Tamam.
Ha, bunu kendi kızı da doğruladı. Ee, İstanbul'da duran kızı doğruladı.
Ama Kamil Haylaz öldüğü için şu anda bizim ona sorabilecek hiçbir sorumuz da olmadığı için mecburen Gül Hanım'a sormak zorunda kalıyoruz Mülazım Bey.
Yani Zekiye Hanım doğruladı. Zekiye e, ismini veriyor ama o, o kız doğruladı zaten bunları.
Yani sonuçta Kamil Haylaz'la aranızdaki iletişimi de Gül Hanım sayesinde oluşturdunuz.
Ha, o iki yüz milyonu biz e, aradan e, bir iki ay geçti ele verdik. Zaten on beş gün sonra geldi yanımıza bizim.
Ama size şunu söyledi Gül Hanım. Ee, Sefa'yı aldığım annenin maddi durumunda sıkıntı var, bu parayı alıp ona götürmem lazım dedi.
Evet, öyle cümle kullanmış.
Evet bir tanem her zaman öyle dedi. Her zaman o kaynatası on bilezikleri yedi. O iki tane iki yüz milyonu güllü yedi. O bilezikleri veren de o da Yozgatlı Salim Eroğlu. Gerçekten ben alamıyordum dedi. Döndü yenge çocuğu çok seviyorum. Gelin hemen kolundan bilezikleri sıyırdı verdi. Geri döndürttürdük biz, yoldaydı onlar.
Anlamadım orayı.
Onlar yolda gidiyorlardı. Alır mısınız almaz mısınız? Para yok diyorum ben. İşte durumumu da anlattı. Adam inşaat iş bulursa çalışıyordu, buluşmazsa çalışamıyordu. Gerçekten Salim Eroğlu getirdi, Minadi Eroğlu kolundan iki tane bilerziği verdi. Adam aldı gitti. Bu iki yüz milyon da Gül bak iki ay sonra, bir buçuk ay iki ay sonra.
Döndü Hanım, o iki yüz milyon T L kime teslim edildi?
Onu Gül'ün eline verdik bir tanem. Gül'ün eline kocam iki ay çalıştı diyorum ya.
Hı, bunu soruyorum işte.
İşte Musa abi inşaata götürdü. Orada çalıştı işte biraz önce arayan Allah razı olsun. O iki yüz milyonu biriktirdi, götürdü Gül'ün eline verdi. Ama önceki hastaneye gittiğimiz hani geri verdi diyor ya. İşte yedi buçuk milyar o zaman çocuğu vermiyorlar bunu alın dedi. Bak o zaman onu geri verdi. Ben onu niye demiyorum bir tanem. Ama bunları aldı Gül. Sonra bana on beş milyar ta- şeye yaptım ben böyle sıkıştırdı. Sefa üzülüyor ne olur Gül dedikçe on beş milyon ver ben oradan karı tutayım dedi. Benim hiç yalan söylemeye gerek yok.
Şimdi geri verdiği parayı söyleyen insan verdiği parayı niye yalan söylesin?
Yok.
Yani zaten şunu anlaması lazım Gül Hanım'ın bence. Burada hani e, Gül Hanım'ın kimse artık artık belki zamanında tabii bu suç teşkil ettiği için konuşulabilirdi üzerine ama ve lakin şu anda kimse niye şu kadar para aldın, niye bu kadar verdin bunun hesabını sormuyoruz biz Gül Hanım'a.
Tabii.
Bizim e, hesabını hesap sormak diyorsanız ki bence değil e, ama sorduğumuz şey siz bu alışverişler esnasında diyeyim ortadaki insan olduğunuz için ve diğer kişi öldüğü için muhtemel suretle Sefa'nın kucağından alınan anneyi biliyorsunuz. Bununla ilgili bir şey soruyoruz biz. Yoksa o iki yüz almış, bu üç yüz almış, sizin özel hayatınız şöyleymiş, on.
Hiç umurumda değil. Sizin umurunuzda mı?
Hayır.
Değil.
Evet Pınar Hanım, evet Pınar Hanım. Ben hiç Pınar Hanım, ben hiç Sefa'm oraya çıkana kadar ha benim Sefa da yanınızda. Ben hiç para laf etmedim Pınar Hanım. Hiç asla. Ben sadece ne dedim? Bana bir şey olmadan ben yarımım. Herkesin için ölüm de. Sefa'm annesini bulsun. Arkada kimse yok. Sefa işte bak diyor, gidiyor geliyor. Anne benim kimsem yok. Gerçek ben onun için dedim. Ben Gül'e yavraladım. Gül ne olursun. Sen getirdin bir tane, ben de büyüttüm dedim. Hiç para laf etmedim. Ta Sefa kanala çıkana kadar demedim. Sefa kanala çıkınca oradan nasıl olduysa para deyince anne dedi, beni parayla mı aldınız altından dedi. Sefa'nın gözlerine baktım. Tamam anneciğim dedim. Yoksa ben Gül'den hiç para laf etmedim. Hiç kimseye Gül'ü tanıştırmadım ben Gül'e. Gül ne olursun söyle dedim. Ben ta yedi yaşında gittim. Gül ne olursun Sefa'm bile bile büyüsün dedim. Ben arkandayım, ben buradayım. Sefa size bir şey derse bana söyleyin. Sefa'ya bir şey olursa bana söyleyin. O gün de Sefa askerden gelip hani tam böyle ciddiye aldı. Biliyorum dedi, seslenemiyordu bize, üzülüyordu. Ben de seslenemiyordum ki hani çocuğa evlatlık deyin, birisi kalbini kırar diyordum. Herkese tembih ediyordum. Sefa'm evlatlık demeyin diyordum. Sefa'ma dikkat edin, Sefa'm üzülmesin dedim. Ben Sefa'yı yirmi seneyle büyüttüm. Ne olur Gül merhametin yok mu bir tanem? Annesine sesleniyorum. Yaşıyorsan ne olursun, ne olursun yaşıyorsan sen çık, beni hiç şu gülüne muhatap etme. Gül sana diyorum, sende hiç merhamet yok. Senin de bir tane yavrun var. Hem Sefa'm üzüyorsun hem beni. Hiç kaç aydır Gül, altı yedi aydır ben senin yanına evine gittim bir tanem, gözyaşı döktüm. Benimle beraber ağladın Gül, ben geldik sonra gülüyor muydu Gül? Evime getirdim ablanla beraber Gül, bak mutfakta yemekledim, çayladım. Gül ne olursun söyle. Tamam kaynıma değil. Kaynıyla konuşuyor, ne olur her şey parayla mı Barış? Döndü yengenin gözyaşlarına dayanamıyorsun diyordun. Gül ne olursun mahsus mu diyordun onları? Beni niye bizimle böyle dalga geçtin? Ben ne yapıyordum?